Arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Şu anda Eskişehir Sivrihisar Göktepe köyünde bir müşterimizin küçükbaş besi çiftliğindeyiz. Burada daha önce yapılmış olan bir sistemimiz var. 4 tane 330 watt monokristal panelle yapılan bir sistem var. Burada bir takım cihazlar bağlı. Kameradır, işte buzdolabıdır, televizyondur, aydınlatmadır. Bunların ilk bağlandığı zamanlarda güzel çalışıyormuştu. Fakat son zamanlarda özellikle bu sistem kurulalı daha 1-1,5 sene olmuş. Son zamanlarda sıkıntı yaratmaya başlayınca biz de bu sistem üzerinde bir takım değişiklikler yapacağız. Çatı panel bağlantı şeklini değiştireceğiz. Daha sonra akülerle ilgili de bir değişiklik yapacağız. Sürpriz sonlu bir değişiklik olacak. Şimdi size aşağının da görüntüsünü gösterip işe başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda aşağıdayız. Akülerin ve invertörün olduğu yerde şu anda klasik invertörün sorunu akü problemi var. Aküler çabuk doyuyor ve çabuk boşalıyor. Şimdi biz burayla ilgili bir revizyona gideceğiz. Değişikliklerden sonra tekrardan bir videoyla sizi tekrar bilgilendireceğiz. Dediğim gibi sürpriz sonlu bir video olacak. Görüşmek dileğiyle biz işimize başlayalım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, şu anda sistemimizi revize ettik ve akülerin olduğu yere doğru geldik. Evet, şu anda sürpriz finaldeyiz. 3 kW bir invertörümüz vardı. Bunun yanına 40 amperlik bir tane MPPT montajı yaptık. Ve bunun yanında da 24 volt 200 amper lityum akü bağlantısını yapıp, sürpriz sonlu dediğimiz lityum akü bağlantısını yapıp sistemi şu anda devreye aldık. Burada biliyorsunuz burası şu anda bir besihane, küçükbaş besi çiftliği. Burada bir tane buzdolabımız var. Şu anda bu buzdolabımız çalışıyor. Aydınlatmalarımız aynı şekilde çalışıyor. Evet, buzdolabımız bu şekilde çalışıyor. Yine aydınlatmalarımız, televizyonumuz ve aynı zamanda şu anda bir internet bağlantısıyla kamera sistemi de var burada. Şu anda lityum aküden de size kısaca bahsedeyim. 4 tane 100 amper aküden oluşan bir lityum akü bankasını tek aküde birleştirip, tek kasada birleştirip şu anda burada 4 tane 100 amper akü varmış gibi düşünebilirsiniz. Ve müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni projelerde, yeni sistemlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.